Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynayacağız arkadaşlar yine. Dün bir bölüm atmıştım arkadaşlar, hatırlarsanız. Bugün de ikinci bölümden atacağım arkadaşlar. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Tek oyunculu dedik. Kraliyetin dünyasına giriyoruz arkadaşlar. Dünya yükleniyor, zemin inşa ediliyor. Evet arkadaşlar, arazi indirildi. Evet, geldik arkadaşlar. En son arkadaşlar neyimiz varmış? Kemiklerimiz falan filan varmış arkadaşlar. Biftek. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapalım ilk baş? Yumurtayı bir kıralım arkadaşlar. Belki yumurtadan bir şey falan filan çıkar. Çıkmadı arkadaşlar, tavuk. Arkadaşlar ilk önce ne yapacağız? İlk önce ne yapacağız? Şöyle şunları koyalım arkadaşlar. Şunları da şöyle atalım arkadaşlar ateşe. Şu chest'imiz varmış arkadaşlar bir tane. Onu hemen koyduk. Şöyle arkadaşlar geldik. Ee, crafting table'ımıza girelim. Ne yapalım arkadaşlar? Şöyle bir tane ayakkabı, ay başlık yapalım arkadaşlar şu derilerden. Arkadaşlar bir tane de şöyle bir don yapabiliyorsak onu yapalım arkadaşlar. Hemen şöyle alalım arkadaşlar bunları. Şimdi bunlar zaten hiçbir şey yapamıyoruz arkadaşlar. Hemen ne yapalım? Şöyle bir giyelim arkadaşlar bunları. Evet. Deriden e, bacaklık yaptık arkadaşlar kendimize. Don yaptık. Bir tane de kafalık yaptık arkadaşlar. Kask yani. İşte onları yaptık arkadaşlar, bakalım. Şu tahtayı hemen işleyelim şöyle. Ondan sonra cığıma diyelim. Ve ne yapalım? Arkadaşlar şunları düzenleyelim arkadaşlar. Şöyle ladin kapısı var arkadaşlar burada da. Arkadaşlar bence burayı nasıl yapalım biliyor musunuz? Bura bence böyle olmasın arkadaşlar. Nasıl olsun? Şöyle olsun arkadaşlar. Hı, tam böyle işte arkadaşlar. Mesela burayı kırarsak ne olur? Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Şurayı şöyle kapatalım arkadaşlar bence. İki blokluk yer. Eşit eşit herhalde arkadaşlar. bir iki. Şöyle şuraya da bakalım. bir iki. Tam iki blokluk yer arkadaşlar toplamda. Şimdi şöyle bir açtık baktık arkadaşlar. Hemen tam ne yapacağımı buldum ben. Şimdi yatağımı yapayım arkadaşlar. Mal gibi niye beklediysem bu kadar. Şöyle bir yatak arkadaşlar yaptık.
Evet. Şu an yatamazsın. Yakınında canavarlar var diyor arkadaşlar. Yeni bir yere yatak koyalım öyleyse. Sen nereye koyalım? Şuraya koyup yatalım ha. Hemen sabah olsun arkadaşlar. Sabah işlerimize bakacağız. Arkadaşlar ilk baş ne yapalım? Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar yatağımızı kıralım. Buraya koymayalım. Burası çok kötü bir yatak için yer. Burayı iyi arkadaşlar. Sadece geceleri uyuyabilirsin diyor. Tamam. Arkadaşlar şimdi ilk olarak şöyle bir stick yapıyorum arkadaşlar. Sonra gidip hemen şöyle baltalarımı yapacağım arkadaşlar. Balta yapmam gerekiyor. Sonra iki tane stick kaldığı için şöyle arkadaşlar bir tane ne yapacağız? Taş kazma yapalım arkadaşlar. Gelişeceğiz arkadaşlar Minecraft'ta bu arada. Bayağı gelişeceğiz inşallah. Arkadaşlar şimdi bize gerekmeyen şeyleri bırakalım. Bir şey gerekir ya. Et gerekir. Bunları bırakalım arkadaşlar. Arkadaşlar dur hepsini bırakalım bir ilk önce. Bize şey lazım olan şeyleri sonradan alırız arkadaşlar. Yer doldu. Arkadaşlar bence bir tane daha şey yapalım. Chest yapalım arkadaşlar. Birleştirelim. Ne dersiniz? Şöyle chest yapalım. Gidip arkadaşlar hemen bunları birleştirelim. Yan yana koyalım. Arkadaşlar burayı böyle birleştirdik diyelim. Üst sıraya dizelim arkadaşlar hepsini. Bize gelsin ilk önce bir hepsi. Üste diziyorum arkadaşlar hepsini. Tamamdır. Arkadaşlar bizim üç tane ladin kapımız varmış. Ne yapalım bu kapıyı? Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Üst açık kalmış. Şöyle. Yosun taş alıp şöyle üste koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar biz en iyisi bir ava falan çıkalım arkadaşlar. Şöyle. Bunu aldık, bir bundan aldık. Tamam. Bir şeyler yapalım arkadaşlar. Dışarıya bir çıkalım. Arkadaşlar biz diğer ormana mı gitsek ki acaba? Evden de pek uzaklaşmayalım diyecektim ki arkadaşlar tam. Arkadaşlar beni mahvedecekler bunlar. Kaçayım arkadaşlar ben şöyle. Gelin lan buraya gelin. Hay Allah'tan yokuş var ya.
Vurdum arkadaşlar hemen. Tamam. Bayağı bir canımız gitti arkadaşlar bu hayvan herifler yüzünden. Evet, şöyle odunlarımızı kıralım arkadaşlar bir. Lan! Oha, anasını satayım. Çüş. Abi herkes gelip duruyor peşime ya. Bu ne? Ve arkadaşlar biz şöyle bir inek var arkadaşlar burada. Kestik ineğimizi. İnek eti bayağı bir almamız lazım arkadaşlar. Çok önemli bu oyunda. Açlık. Arkadaşlar şu mantarı da toplayalım da mantar çorbaları falan yaparız arkadaşlar bunlardan. Mantar çorbaları çok önemli. Açlık için arkadaşlar biliyorsunuz ki. Kesin kaybolacağız arkadaşlar. Bana öyle geldi. Keselim arkadaşlar bunları. Deri de çıkıyor yani arkadaşlar. Diğer seti de tamamlayacağız. Deriler sayesinde. beş tane derimiz daha çıktı inekler sayesinde arkadaşlar. Arkadaşlar kesin kaybolacağız. Devam edelim. Bu ineği de biçtik. Böyle bir gideceğiz arkadaşlar evimize doğru. Kaçma lan. Arkadaşlar açlığımız bayağı bir gitti. Bunu da öldürdük. Hemen gidelim bence evimize arkadaşlar. Burası inek dolu çünkü yani benim iyice kesesim geliyor bu inekleri gördükçe. Arkadaşlar etraf inek dolu. Sonra birazdan geliriz arkadaşlar. Bunların, bu eşyalarımın gitmesini hiç istemem. Evet arkadaşlar bu ormana kadar gelmişiz ta. Allah bilir ev nerede kaldı. Ev bu tarafta olmalı arkadaşlar. Çünkü dün gelmiştik. Dünkü bölümde bu ormanı keşfetmiştik. Arkadaşlar işte bu ormanın güneyine, ay şey doğusuna doğru gidiyorduk arkadaşlar. Buraya doğru yani.
Burada bir yerde evimizin olması lazım. Ha, bulduk arkadaşlar evimizi. Hiç sıkıntı yok. Evimizi bulduk arkadaşlar. Çünkü yolunu biliyorduk zaten de. Kayboluruz diye ben korktuydum arkadaşlar biraz. Koşamıyoruz da. Yemeğimiz yok çünkü aç, açız. Arkadaşlar kapılar açık dursun ya. Ama dursun ya, boşver. Şimdi hepsini şöyle bir koy. Şöyle ye. Kim başka bir pişmiş tavuk var, bunu da ye. Sonra şöyle bir bunu al. Bunu şöyle yap. Bunu buraya koy, böyle yap. Ondan sonra kırk yedi tane varmış. Mesela buradan pişmiş bunlar. Sonra git şunu koy. Sonra bunun üstüne bunu ekle, bunu al. Sonra gel bunu buraya koy böyle. Sonra şöyle bir tane bundan. Çiğ somon balığı varmış. Arkadaşlar canlarımız bir dolsun. Bizim ev güzel yerde bence arkadaşlar. Yani siz ne dersiniz arkadaşlar? Evin konumunu değiştir diyorsanız değiştireyim arkadaşlar sizin için. İyi mi iyi diyorsanız kalsın diyorsanız kalsın arkadaşlar. Bence ki bence iyi arkadaşlar evin konumu. Arkadaşlar on yedi tane şey olmuş. Derimiz olmuş arkadaşlar. Bakalım. Böyle mi? Ha, böyle ayak ayakkabımızı yapmış mıydık? Yapmamışız arkadaşlar iyi ki. Diğeri nasıl yapılıyordu onu bilmiyorum arkadaşlar ya. Şöyle miydi ki arkadaşlar acaba? Evet böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Bütün setimizi tamamladık arkadaşlar. Pişiyor arkadaşlar bunlar da. Şöyle mis gibi pişsinler. Tahta baltamız falan filan var. Bunların hepsini alalım arkadaşlar bence. Lazım olur. Kılıç kalkan şeyleri gibi olanları. Arkadaşlar biz evimize mi maden yapalım yoksa madene mi çıkalım? Bence evin içine yapalım arkadaşlar madenimizi. Mesela arkadaşlar şuradan başlayalım mı kazmaya, ne dersiniz? Dur arkadaşlar kapıları kapatalım da. Başlıyorum arkadaşlar buradan kazmaya. Hemen başlayalım arkadaşlar dibe doğru.
Dur bir şey eksik arkadaşlar. Bir şey eksik. Dur bir. Şimdi ne eksik? Bir tane meşalemiz var ya. Neyse kömür bulursak artık arkadaşlar yapacak bir şey yok. Kömür bulursak artık arkadaşlar onu yapacağız. Hiç yapacak bir şey yok o yüzden. Bol miktarda kömür bulmamız gerekiyor arkadaşlar bizim. Hiçbir şey de görünmüyor arkadaşlar. Bu ne ya? Karanlıklaşıyor oğlum bilgisayar. Yanlış yaptık arkadaşlar bu arada. Şuraya şöyle şu bloktan bir tane koyalım. Buradan kazmaya devam edelim.
Alo.
Ne oldu baba?
Oğlum annen nerede?
Evde.
Ver bakayım telefonu.
Niye ki baba, ne oldu? Evet arkadaşlar devam ediyoruz videomuza. Bir yere gidip gelmek zorunda kaldım arkadaşlar. Onun için çok özür dilerim sizden.
Evet arkadaşlar, otuz bir tane biftek etimiz pişmiş bulunmakta. Evet arkadaşlar, setimiz de full, gördüğünüz gibi deri setimiz. Arkadaşlar arkalardan, arkadan ses geliyorsa çok özür dilerim, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Arkadaşlar gece olmuş, hemen yatalım şöyle. Selamünaleyküm diyoruz. Arkadaşlar bayağı bir etimiz pişti bu arada. Söylemek gerekirse. Arkadaşlar bir kurt bulamadık ya koca ormanda arkadaşlar. Şu et kemiklerimizi alıp kurt aramaya çıkalım bence arkadaşlar. Ne dersiniz? Hemen arayalım ya bir kurt. Kurt murt arayalım birkaç tane en azından. Kurt arayalım arkadaşlar, en iyisi. En mantıklısı. Evet arkadaşlar, hala geziyoruz. Kurt arıyoruz hala. Kurt bulmamız gerekiyor. Evcilleştirmemiz için. üç tane kemiğimiz var arkadaşlar. İnşallah kurt bulursak üç kemiği evcilleşir. Aa, domuzlar arkadaşlar. Domuzları illaki kesmem gerekiyor. Domuz kesmek çok önemlidir arkadaşlar. Açlık için hele hele. Kesiyoruz arkadaşlar. Domuzu köşeye sıkıştırdık arkadaşlar. Şöyle üç, üç etimiz buradan geldi. Buradan da arkadaşlar şöyle hemen dört etimiz oldu arkadaşlar. İlk domuz çok şey etliymiş herhalde arkadaşlar. Bayağı et çıktı ilkinde ama ikincisinden bir hayır gelmedi arkadaşlar. Çok azıcık bir hayır geldi arkadaşlar. Bir et. Bir et de hiçbir şeye yaramıyor arkadaşlar. Şöyle yedi et arkadaşlar. üç et daha çıktı arkadaşlar. Mantar çorbası yapmak için mantarları yine topluyorum. Arkadaşlar bir türlü kurt bulamadım. Ben bu işe çok sinirleniyorum ya.
Arıyor babam.
Arkadaşlar videoyu burada bitirmek zorundayız. Biz bir yere gideceğiz arkadaşlar. Çok özür dilerim. Görüşürüz. Bay bay.
Anneannem.